Ne olacak şimdi? Ölecek miyim? Hocam. Hocam. Hocam şimdi ne yapacağız?
Hocam Mehmet Ali de ölmeyecek değil mi? Ne yapacağız şimdi?
Ya hocam cevap versenize.
Hocam bir şey söyleyin.
Geçin odaya, bekleyin beni. Adam öldü. Sırada Mehmet Ali var. Otopsi yapacağım.
Olmaz.
Otopsi yapacağım İpek, sen de bana izin vereceksin.
Ateş mümkün değil.
Ölen hastanın beyninden küçük bir parça alacağım. Yoksa Mehmet Ali ölecek. Bırak yapayım şu otopsiyi.
Biliyorsun yapamam.
Ya küçücük bir parça.
Senin o küçücük parça dediğin şey var ya, hastanenin başına büyük bela açabilir. Onu da geçtim. Büyük bir sağlık krizine sebep oluruz.
E tamam, aramızda hallederiz. Kimsenin bir şey duymasına gerek yok.
Aramızda mı hallederiz? Ateş sen bu durumu ciddiye almıyorsun galiba. Yani Mehmet Ali ve Murat'ı niçin karantinaya aldık biz? Bulaşıcı bir hastalık olduğu için. Ve ne oldu? Adam öldü. Bu da durumu üçüncü derece salgın haline getirir.
Aman öldük bittik. Ne yapacağız şimdi?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Gereken yerleri ben arayacağım zaten.
Ha iyi, o zaman o gereken yerleri aradığında Ateş Hoca'nın selamı var de, parçayı alırken çok dikkatli olacakmış de.
Gerekli ekipmanlara bile sahip değiliz. Yani bu çok büyük bir risk. Sen Mehmet Ali'ye ne yapmak istiyorsan yap. Ama ölen adamın otopsisi adli tıpta yapılacak.
Oh harika. Üç günde ancak çıkar sonuç.
Çocuk kendisini neyin öldürdüğünü öğrenemeyecek. Çünkü taş çatlası otuz altı saati var.
O zaman niye burada geziyorsun Ateş? Gidip bulsana.
Ya toksinse? Belki bulaşıcı bir şey değil.
Ateş, söylediğin gibi otuz altı saatin var. Git ve bul.
Ha doktor. Ha, e, bir şeyler duydum, doğru mu?
Bilmem. Ne duydun?
Mehmet Ali nasıl peki?
Nasıl olsun? Bir iki gün öleceğini bilsen sen nasıl olurdun?
Bitti mi peki? Testler, tedaviler yok mu yapacak bir şey?
Var. Var da kurallar da var. İpek var.
Ya İpek'e laf söyleme şimdi, o da vazifesini yapmaya çalışıyor doktor Allah aşkına.
Ya doktor boşuna nefesini tüketme. Ben yapacağımı biliyorum. Otopsi yapacağım cesede.
E, otopsi. Doktor burada ne yapıyorsun peki?
Mehmet Ali. Mehmet Ali çabuk buraya gel.
Bu adam ne zaman gidecek buradan? Otopsi yapmayacaklar mı?
Onlar yapmayacak, sen yapacaksın. Al şunları çabuk. Eski usul lobotomi, moniz. Biliyorsun değil mi bu aletlerle ne yapacağını?
Fakültede öğrettiler de niye ben yapıyorum?
Uzun hikaye. Alıyorsun buz kıracağını, gözyaşı kanalının tam üzerine denk getir. Bir iki kere vur, sonra bir parça al. Hadi çabuk.
Ateş saçmalama. Yapma böyle bir şey Mehmet Ali.
Memoli çabuk!
İçeri girin.
Dolapdere. Al dediğim gibi.
İçeri girin. Mehmet Ali, böyle bir şey yapma. Ateşi dinleme, hapse girersin. Yaptığın büyük bir suç.
Dinlemezsen ölürsün Dolapdere, çabuk.
Ne tür bir hastalıkla uğraştığımızı bilmiyoruz. Adama yaklaşma.
İşte tam da bu yüzden parça alman lazım. Çabuk Dolapdere dediğim gibi. Çak!
Mehmet Ali yapma.
Hadi Dolapdere! Gözyaşı kanalının tam üzerine vur!
Bir gariplik var.
Ateş göremiyor.
Aldım. Hocam aldım. Poşet lazım.
Görebildiğini zannediyor. Anton sendromu.
Hocam aldım diyorum. Poşet verin. Hadi inceleyin şunu.
Adama olanların aynısı ona da oluyor. otuz altı saat bile iyimser.
Niye konuşmuyorsunuz?
Mehmet Ali'de daha hızlı ilerliyor hastalık. Bir süre sonra dayanılmaz ağrılar başlayacak. Sonra da
Hocam!
hala izin vermeyecek misin bu otopsiye?
Ya bir şey söyleyin, aldım diyorum size.
Yatağa biyopsi yaptın Dolapdere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.